Herkese merhabalar. 1001 Kahve YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde cold brew nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Bunun için ihtiyaç duyduklarımız 1 litre suyumuz, 1 litre buzumuz. Her 1 litre için kullanmak için President öğütülmüş Julius Meinl President kahveden kullanacağız. Her 1 litre için 80 gram, 2 litre için 160 gram kullanacağız. Bir adet ölçü için kabımız var, tartımız var ve filtre kahvemizin süzme işlemini gerçekleştirmemek için suyun içerisine bırakacağımız her yerde bulabileceğiniz saç bonemiz var. Ve öncelikle kahveyle başlıyorum ve tartımı açıyorum. Oldukça zahmetli bir kahve. Yaklaşık 12 saatlik bir demlenme süresi var. Ama sonrasında afiyetle içeceğiniz bir kahve olacak. Birinci 80 gramım bonenin içerisine yerleştiriyorum. İkinci 80 gramımı tartıyorum. Normal filtre kahveden farklı olarak cold brew'da miktar biraz daha fazla oluyor. Çünkü biliyorsunuz ki bir kahvenin demlenmesi için sıcaklığa ve zamana ihtiyacı var. Biz burada sıcaklığı soğuğa çevirdiğimiz için süreyi çok uzuna çeviriyoruz ki o aromaları alabilmek adına. Saç bonesi içerisine suyu alacak ve demlenen kahveyi dışarı çıkartabilecek yapıda bir ürün. Kabımın ortasına bıraktım. Öncelikli olarak 1 litrelik daha önceden ölçtüğüm buzlarımı içerisine boşaltıyorum. Ve daha sonra da 1 litrelik suyumu gene içerisine bırakıyorum. Bu demlenme işlemi için içerisinde karışabilmesi için uzun bir süre bırakacağım ve aynı zamanda da hem içine toz girmesin hem de kapalı bir ortamda demlenme daha rahat gerçekleşsin diye streçleyeceğim.
Gördüğünüz gibi strecin içerisinde bu şekildeyken buzdolabının içerisine bırakacağız. 2 saat sonra strecini ister açıp karıştırabilirsiniz, İsterseniz de açmadan hafif bir dalgalandırma yapabilirsiniz. 2 saat sonra bunu yapıyorum. Sonraki 2 saatte tekrar bunu yapıyorum ve daha sonra 8 saat boyunca herhangi bir işlem yapmama gerek yok. 12 saat sonra kahvem hazır. İçerisinden saç bonesini alıyorum ve kahvemi şişeleyerek afiyetle içiyorum. Unutmayın, bu şekilde demlediğimiz cold brew'un 5 gün içerisinde tüketmeniz lazım ve mümkünse bu şekil ağzı kapanabilen bir şişenin içerisine alın. Havayla temasını azaltmanız gerekiyor ki ömrünü kısa sürede tamamlamasın ve uzun ömürlü olsun. Şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.